Nokta dediğin nedir? Bir leke mi? Bir benek mi? Hiçbir şey mi? Ama yine de bu marifetli adamın elinde bir nokta büyük bir tehlikeye dönüşebilir. Tek bir noktayla değil tabii ki ama birden fazlasıyla bu hikayede onun Batman ve Robin'i yenmeye ne kadar yaklaştığına ve düşüşüne tanıklık edeceksiniz. İşte karşınızda tuhaf puantiyeli adam. Tuhaf mı? Korkutucu değil, şeytani değil, tehlikeli de değil. Tuhaf. The Bizarre Polka-Dot Man. Yani ne bekliyordunuz ki? Bu kostümle korkutucu olunabilir mi ki? En fazla tuhaf olabilirsiniz. Ama bu videoda Polka Dot Man'in neden sanıldığının aksine saçmalık derecesinde güçlü ve zeki olduğunu anlatmaya çalışacağım. Tabi tartışmaya açık bir konu bu. O zaman soralım. Yakında vizyona girecek olan James Gunn'ın yönettiği ikinci Suicide Squad filminde de karşımıza çıkacak olan Polka-Dot Man kimdir? Polka-Dot Man, kendi deyişiyle Mr. Polka Dot, Sheldon Moldoff ve Batman'in yaratıcılarından biri olan Bill Finger'ın yarattığı bir karakter ve ilk kez 1962 yılında Detective Comics'in 300. sayısında karşımıza çıkıyor. Sene 1962, yani Silver Age'den bahsediyoruz. Bunu hatırlatayım da ileride sizi bekleyen saçmalıklara hazır olun. Çünkü biliyorsunuz Silver Age özellikle Batman için birçok saçma, uçuk, şaka amaçlı çıkan kötülerin ve hikayelerin kaynağı. Polka-Dot Man'in gerçek adı Abner Kirrell ve moda zevkinin aksine kendisi bir teknoloji dahisi. Kostümünde görmüş olduğunuz bu yuvarlakların hepsi bir elektrik devresine bağlı ve çıkartılıp takılabiliyor. Peki çıkartılınca ne mi oluyor? Aklınıza ne gelirse. Neredeyse her şeye dönüşebiliyorlar. Yuvarlak bir testere, uçan bir daire, uçan bir baloncuk, ateş topu ve uçan yumruklar. Bu nesneler işleri bittiği zaman arkada kanıt bırakmamak için ortadan kayboluyorlar. Uçan yumruk mu dedin az önce? Evet, uçan yumruk. Nasılını geçtim. Neden yani? Neden uçan yumruklar? Unutmayın, bu büyü değil, halüsinasyon değil, gelecekten ya da uzaydan gelen bir teknoloji değil. Polka-Dot Man'in dehasıyla yapılan bir teknoloji. Yani hikayede o şekilde anlatılıyor en azından. Bu nasıl bir teknoloji? Bu nasıl bir zeka? Bir insan nasıl yuvarlaklardan yumruklar yapabilir? Hani büyü ya da başka bir şey olsaydı bile daha mantıklı gelirdi. Sonuçta DC evreninde bir sürü örnekleri var büyücülerin. Ama dediğim gibi Silver Age'den bahsediyoruz. Polka-Dot Man'in tek olayı kostümü değil tabi. O zamanlarda neredeyse her villain'da olması gereken şey bir tema, bir suç işleme tarzı. Adından da anlaşılacağı üzere Polka-Dot Man de kafayı yuvarlak nesnelerle bozmuş ve hep daireler, kürelerle alakalı suçlar işliyor. Elinizde böyle bir teknoloji var ama siz bunlarla yuvarlak temalı suçlar işlemeyi tercih ediyorsunuz.
I thought you were the crazy one.
I am.
Az önce de dediğim gibi Polka-Dot Man ilk olarak Detective Comics'in 300. sayısında karşımıza çıkıyor Ve nokta temalı hırsızlıklar yapıyor. Batman ve Robin ile ilk olarak bir halı yıkama dükkanında karşılaşıyorlar bu sayıda. Peki bu suçta nokta mı nerede? Dükkanın adında. Tek bir kirli nokta bile bırakmayacağız demek istiyor dükkanın sahipleri herhalde. Polka-Dot Man oradaki halıları çalmaya çalışırken Batman ve Robin onu ve adamlarını durduruyor. Polka-Dot Man de kostümünden bir uçan daire noktası çıkartıyor ve kaçıyor. Aman tanrım, onu yakalayamayız artık diyor Batman. Bir kanca at, bir çaba harca. Yok ya, kim uğraşacak şimdi? Daha sonra Polka-Dot Man suçlarına devam ediyor. Zaman zaman Batman ve Robin'le tekrar karşılaşıyor ama her seferinde onları atlatmanın bir yolunu buluyor. Robin'in aklına bir plan geliyor. Bir Jaguar ödünç alıyor ve onunla Polka-Dot Man'i takip etmeye çalışıyor. Dahiyane değil mi? Değil. Av köpeği mi ya bu? Jaguar'la adamı nasıl bulacaksın? Ama mevzu o değil işte. Mevzu tüm hikaye tek bir şeyin etrafında dönüyor. Nokta, noktalar, fear the dot. Her şey nokta temalı olmalı bu bölümde. Hani Jaguar'da da noktalar var yani. Öyle ki bazı kısımlar var, Robin ve Batman olamaz bu bir nokta, hayır benek, hayır yuvarlak diye tartışıyorlar. Ya ne önemi var ya, yakalayın artık şu herifi. Bir de Batman'in üstün mizah anlayışını görüyoruz bu sayıda. Polka-Dot Man'i dövünce şimdi gözünün önünde uçuşan noktalar görüyorsundur herhalde. Ha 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 falan diyor. Uzatmayayım. Robin'in planı işe yaramıyor tabi ve Polka-Dot Man tarafından yakalanıyor. Polka-Dot Man Robin'den Batman'e bir fidye mesajı yazmasını istiyor. Genç dedektif durur mu tabii ki? Nota gizli bir mesaj yerleştiriyor ve Batman Robin'in yerini anlayıp onu kurtarıyor. Mesajı nasıl mı gizliyor peki? Tabii ki noktalarla. Batman ve Robin bir araya geldikten sonra Polka-Dot Man'in ortaya çıktığı yerler arasındaki bağlantıyı çözüyorlar. Soymayı planladığı bir sonraki yerse bir harita dükkanı. Batman ve Robin onu hazırlıksız yakalayıp alt ediyorlar. Neyle mi? Bir dünya küresiyle. Ha ha ha, nokta nokta dedim, bak ne oldu şimdi? <laughs> Bak ne oldu şimdi? Dünyada uzaktan bakınca bir nokta gibi duruyor değil mi? Müstahakını buldun işte diyor Batman. Böylece The Bizarre Polka-Dot Man yakalanıyor ve uzun bir süre hapiste kalıyor. Peki Batman bir sonraki soygunun nerede olacağını nasıl anlamış? Polka Dot Man'in bu muhteşem bilmecesi oyunu neymiş? Çöp adam. Hırsızlık yaptığı yerlerdeki noktaları birleştirince bir çöp adam çıkıyormuş. Polka Dot Man'in ciddi bir villain olarak karşımıza çıktığı tek hikaye bu. Onda da ne kadar ciddiye alınacağı tartışılır bir konu tabi ama Silver Age dönemi için Batman ve Robin bile ciddiye alıyormuş belli ki. Devir değişiyor tabi. Batman hikayeleri daha ciddi ve gerçekçi olmaya başlayınca Polka-Dot Man uzun bir süre ortadan kayboluyor. Sadece okuyucular arasında değil, çizgi romandaki diğer kahramanlar ve kötü adamlar tarafından bile ezik bir karakter, dandik bir villain ve komedi malzemesi olarak görülüyor. 30 yıllık bir aranın ardından Polka-Dot Man 1996 yılında Batman GCPD çizgi romanının ilk sayısında karşımıza çıkıyor. Parasızlıktan tekrar suç işlemek zorunda kalıyor ve o üstün teknolojik kostümünün noktalarını yapabilecek ekipmanları olmadığından silah olarak bir beyzbol sopası alıyor. Tabi ismine hakkını vermek için de eski işlevi olmasa da sadece görünüş olarak puantiyeli bir kostüm giyiyor. Suçları sırasında yoluna çıkan bir polis memuru olan Foley'i yaralıyor Ve bunu öğrenen Harvey Bullock Polka-Dot Man'i yakalayıp ağzını burnunu dağıtıyor. Sonrasında aşırı şiddet uygulamadan dolayı Harvey'e soruşturmalar açılıyor falan filan. Ama Polka Dot Man'in bu hikayedeki rolü bu kadar. 2003 yılında Batgirl Year One hikayesinde kendisi gibi dandik bir villain kabul edilen Killer Moth'la bir barda dertleşirken karşımıza çıkıyor. Burada artık iyice beş parasız, depresif, alkolik bir hale gelmiş. Yeni çıkacak olan filmdeki hali bu dönemlerinden esinlenme belli ki.
We're all gonna die.
I hope so.
Bu hali 2005'te çıkan Nightwing Year One isimli hikayede de devam ediyor. Batgirl ve Nightwing onu bir barda bulup yakalıyorlar. Ama bu bahsettiğim iki hikaye hepi topu 1-2 sayfalık kısa roller tabii ki. Polka-Dot Man'in yıllar sonra ilk ciddi, tabii yine tartışmalı olarak ciddi çıkışı 2009 yılında Final Crisis'tan sonra geçen Final Crisis Aftermath Run isimli hikayede oluyor. Abner burada bir kez daha kendi ekipmanlarına kavuşmuş ve Mr. Polka-Dot olarak karşımıza çıkıyor. Ve Suicide Squad'ı andıran Condiment King, Professor Milo, Sportmaster, Human Flame gibi bir grup ikinci sınıf suçlunun bulunduğu bir ekibe katılıyor. Ama Human Flame'in ihanetiyle ekibin büyük çoğunluğuyla birlikte Polka-Dot Man de öldürülüyor. Nasıl mı? Zamanında Batman ve Robin'e karşı kullandığı yuvarlak bir testere vardı ya, işte ona benzer bir silahla. Ve işte bu muhteşem tuhaf puantiyeli adamın sonu oluyor. Kendi silahıyla acımasızca öldürülüyor. Demek isterdim ama Flashpoint sonrasında değişen zaman çizgisiyle Polka-Dot Man'in yeni evrende hayatta olduğunu öğreniyoruz. Yine de kendine ait bir hikayesi yok ne yazık ki. Sadece cameo olarak ya da villainların toplu gözüktüğü yerlerde kalabalık olsun, komiklik olsun diye kullanılıyor. Bu bahsettiklerim DC'nin ana evrenleri Earth One, New Earth ve Prime Earth için geçerliydi. Polka-Dot Man bunların dışında çeşitli evrenlerde ve içeriklerde de karşımıza çıkıyor. Bunlardan belki de en bilineni Injustice oyununun çizgi romanlarından biri olan Injustice çizgi romanının ikinci cildinde. Muhtemelen gelecek olan Suicide Squad filmi için Polka-Dot Man'in seçilmiş olmasının sebebi bu çizgi roman. Çünkü bu hikayede Polka-Dot Man Suicide Squad'ın bir parçası oluyor ve kafasındaki bombanın patlatılması sonucu Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. İlk Suicide Squad filmindeki ünlü halat adam Slipknot misali yani. Onun dışında Polka-Dot Man Lego Batman filminde yine arka planda gözüküyor. Ve Lego Batman'in 3. oyununda oynanabilir onlarca karakterlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ama bunlar içinde belki de en önemli ve uzun göründüğü Batman'in Silver Age döneminden büyük ilham alan ve yarı ciddi yarı parodi bir Batman animasyonu olan The Brave and the Bold serisindeki hali. Burada Legends of the Dark Knight ve Joker The Vile and the Villainous bölümlerinde uzun ekran sürelerine sahip. Polka-Dot Man'in bir sonraki ve ilk beyaz perde rolü Suicide Squad'ın ikinci filminde olacak. Eğer Injustice çizgi romandaki halinden esinlenip Slipknot gibi onu da 10 dakikada harcamazlarsa Muhtemelen karakterin ciddi bir şekilde karşımıza çıktı ve onu en uzun görebildiğimiz hali bu filmde olacak. Polka-Dot Man, Kite Man, Condiment King, Ten Eyed Man gibi dandik villainların komedi öğesi olarak kullanılsa da, ciddi bir hikayenin parçası olarak kullanılmaya çalışılsa da DC evreninin içinde olması benim hoşuma gidiyor. İtiraf edeyim, bunda Batman'in Golden Age ve Silver Age dönemlerini de seven birisi olmamın etkisi büyük tabii ki. Siz ne düşünüyorsunuz? Silver Age'in başımıza sardığı bu dandik villainları da sevenleriniz var mı? Yeni filmde Polka-Dot Man nasıl olacak sizce? Siz de fikirlerinizi ve çizgi roman dünyalarının dikkatinizi çeken acayip dandik duran kötü adamlarını yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.